Herkese merhabalar. Penis büyütme ameliyatı yaptığımız hastaların en çok sorduğu sorulardan birisi, ameliyattan sonra çekme egzersizi yapacak mıyım? Şimdi açık söyleyeyim, buna gerek yok. Niye yok? Biz hastalarımıza önermiyoruz çekme egzersizi. Gerekmemesinin sebebi de şu. Zamanında biz ameliyat sırasında penis dokusunu öne çekmek için uygun bir ekartör bulamadık. Hiçbir şirket böyle bir şey yapmamış. Böyle penisi içine alacak kaşık gibi bir ekartör yapılmamış hiç. Bunu ben yaptırdım. İhtiyaçtan doğdu. Kataloglarda falan araştırdık. Özklub'un kataloğuna, diğer firmaların kataloglarına baktık. Hiçbir cerrahi alet firması böyle bir şey üretmemiş. Bunun üzerine ben tasarladım. Çizimini yaptım, firmalara verdim, yaptılar. İlk yaptığımız aletleri kullanamadık. Çok büyük geldi, yerleşmedi ameliyat yerine. Küçülttük, arkasına bir ekartör kısmı daha ekledik. Açılarını değiştirdik. Sonunda kullanılır hale geldi. Ben şimdi bu ekartörü yaklaşık 10, 12, 10, belki 14 senedir kullanıyorum. Biz bunu niçin yaptırdık? Ameliyatta penis dokusunu dışarı çekebilelim diye, mümkün olduğu kadar. Bu ekartörün yapılma amacı buydu. Mümkün olduğu kadar penis dokusunu dışarı çekelim. Çünkü penis dokusunu içine alıyor, dışarı çekiyorsunuz, arkada asıcı bağ kavak gibi ortaya çıkar. Tek başına asıcı bağ görürsünüz. Kesmesi, asıcı bağ yeteri kadar açılması çok kolay hale gelir. Penisi de öne çekersiniz. Ameliyatın bu aşamasında penis öne çekilmiş vaziyette biz arkasına itici dikişler atıyoruz. Yani o pozisyonda arkasına iten bir korse gibi bir yapı yapıyoruz. Bu yüzden daha fazla penisi dışarı çekemezsiniz. İsteseniz de olmaz. Bunu mümkün olan en maksimum şekilde ameliyatta yapıyoruz zaten. Bu yüzden ameliyattan sonra çekme egzersiziymiş, bilmem traksiyon aletiymiş, bunları kullanmanıza gerek yok. Çünkü daha fazla dışarı çekemezsiniz. Biz bunu ameliyatta yapıyoruz zaten. Kalıcı halde. Bu alet bence bu ameliyatta tam böyle bir milat oldu. Çünkü daha önce yapılmamış böyle bir şey. Şu anda da yok. Biz bunu seri üretime sokmadık. Yani kendim yaptırdım. Kendi setlerimde var birkaç tane.
Bu sene gelen bir telefon sayesinde bu aletin bir artı bir özelliğinin olduğunu fark ettik. Ben bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Şimdi bir hasta bir ameliyat olmuş. Adam diyor ki işte ne his var diyor, ne ereksiyon var diyor, hiçbir şey kalmamış diyor. Ölü diyor tamamen, organ ölmüş diyor. Adamla telefonda konuştuk uzun uzun. Ben anladığım kadarıyla bu hastada şöyle bir şey olmuş. Penisin dibindeki asıcı bağ keseyim derken penisin sırtından girip penisin kendisini kesmişler ve içerideki siniri de kesilmiş. Şimdi normalde bu şey, böyle bir komplikasyon olması mümkün değil. Çünkü bu bahsettiğim sinir dokusu penisin gövdesinin içindedir. Sırt kısmındadır ama içindedir. Kılıfların altında kalıyor. Normalde o bölgeyi kesinlikle açmıyoruz biz. Arkadaki asıcı bağ kesiyoruz. Ama ameliyatı yapan kimse penisin nerede penis başlıyor, nerede asıcı bağ var onu fark etmeyip biraz önden girip penisin dokusunu kesmiş. Şimdi bakın, bu benim kullandığım ekartörle hem uzamayı maksimum yaparsınız, daha fazla yukarı dışarıya gelmez, imkansızdır. Hem de biz bu asıcı bağ kesmeden penisi öne çektiğimiz zaman penis dokusu bu ekartörün içinde kalıyor. Yani aslında bu ekartör bir yandan penisi de koruyor. Kazayla içine girme imkanınız yok. İmkansız. Ya demirden ekartörün altında kalıyor penis dokusu. Arkada asıcı bağ gerginlik yüzünden penisi öne çektiğiniz zaman gerilir ve kabak gibi ortaya çıkar. Son derece işi kolaylaştırıyor. Ama ben dediğim gibi 10-12 senedir, belki tam net hatırlamıyorum, belki de 14 yıldır bu aleti kullanıyorum. Hep şöyle kullanıyorum. Olabildiğinin en maksimum uzamayı sağlatıyor bu alet. Ama bugün anladım ki aynı zamanda penisi de koruyor. Yani penisin yanlışlıkla içine girip sinirini kesme ihtimali sıfır. Mümkün değil bu alette kullanırsanız. Dediğim gibi seri üretime girmiş bir alet değil. Cerrah arkadaşlara diyorum, benim web siteme girin bakın, peniscerrahisi.com. Orada fotoğrafları var. Aynısını yaptırın. Zaten ilk yaptığımdan bu yana artık 12, 13, 14 sene geçti. Patentten falan da çıktı yani. Ama dediğim gibi bu alet sayesinde biz zaten olabildiği kadar dışarı çektiğimiz için evde çekme egzersizi, traksiyon aleti falan kullanmanızın hiçbir manası kalmıyor. Hiçbir şey katkı sağlamaz. Zaten biz bu aletle bu uzamayı maksimum yapıyoruz.
Ekartörüm hakkında söyleyeceğim başka bir şey yok. Çok karmaşık bir şey değil zaten. Böyle bir alet yoktu. Tasarladık, yaptırdık, kullanıyoruz. Diğer videolarıma da beklerim. Görüşmek üzere.